Gaziantep'te yemeni ustaları, Galatasaray ile Trabzonspor arasındaki Ziraat Türkiye Kupası final maçı için kente gelecek olan taraftarlara sarı kırmızı ve bordo mavi renklerinde özel yemeniler üretmeye başladı.
Yavuzeli abi.
2 gün önce oradaydım.
Yavuzeli'nde mi?
Bizim aklımızı kimse sökemez.
Gaziantep olarak bu büyük kupaya ev sahipliği yapmaya hazırız. Kupanın Gaziantep'te olması Yemenicisinden ayakkabıcısına, bakırcısından kebapçısına, baklavacısından taksicisine kadar hep birlikte gelen konuklarımızı burada en güzel şekilde ağırlayacağız. Gaziantep'in, kadim şehrimizin örnek ev sahipliğini en güzel şekliyle onlara sunmaya çalışacağız. Bütün Trabzonsporlu, Galatasaray taraftarlarımıza 2 gün boyunca burada keyifli bir şekilde konaklamalarını ve güzel bir maç izlemelerini sağlamaya çalışacağız. Yaklaşık 40 bin sporsever taraftarı 14 Mayıs'ta Gaziantep'te çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası'nda Gaziantep'te ağırlayacağız. Gaziantep olarak yemeni sektörümüzle Türkiye'nin en büyük imalatçısı. Bugün Gaziantep yemenileri Türkiye'den dünyanın farklı ülkelerine satılmakta. Ama Galatasaray ve Trabzonsporlu seyircilerimize de sarı kırmızı ve bordo mavi yemeni ustalarımız en güzel yemenleri hazırlamakta. Şu an bunlara ilgi çok fazla. Gelen misafirlerimiz de buradan hediyelik aldıkları zaman baklavanın haricinde bir de yemeni alıp memleketlerine götürmelerini istiyoruz.
İnşallah dostluk kazanır. Yani ben bir Beşiktaş taraftarı olarak dostluk kazanmasını istiyorum yani. Yani gelen misafirler de inşallah ağırlayacağız hayırlısıyla. Zaten bunlar el yapımı yemenlerimiz. Renkli yemenler yapıyoruz. Galatasaraylılar sarı kırmızı istiyor. Trabzonlar bordo mavi.